Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 23 Nisan için bu şekilde bakın göstereyim hatta size. Bakın şöyle farklı renklerde süs yapacağız. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Önce malzemelerimizi saymak istiyorum. Şöyle en az 8 tane kağıt. Düştü, bir tanesi yere aldım. 8 tane renk seçebilirsiniz. Sonra bir adet yapıştırıcı lazım. Hazırsanız yapmaya geçebiliriz. Şimdi ben öncelikle sarı ve açık pembeyi seçtim. Yapıştırıcımızı açıyoruz. Kenara bıraktım şimdi yapıştırıcımı. Şu şekilde şunu araya koyuyorum. Ve şuradan elimle işaretliyorum. Sonra yapıştırıcı sürüyorum. Azıcık ucuna. Sonra bunu bu şekilde bakın. Şu şekilde yapıştırıyorum. Bakın şu şekilde yapıştırdım. Üçgen gibi oldu. Şimdi bakın şu şekilde bu pembeyi sarıya doğru aşağı doğru şu şekilde katlıyorum. Katladım. Bunları yapıştırmayacağız. Sonra bunu bu şekilde katlıyorum. Pembeyi ve sarıyı bir pembeden bir sarıdan olmak üzere katlayacağım şimdi. Katlıyorum ben. Siz de katlayın o sırada. Sonuna kadar katlayacağız. Evet, katlamaya devam ediyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Bakın. Bu şekilde katlama işlemimizi yaptık. Bakın şu şekilde katladım bunları. En son kalan kısmında şu şekilde katlayıp yapıştıracağım. Hemen yapıştırıcımı alayım. Evet, yapıştırıcımız şu şekilde şuraya yapıştırıcıyı sürüyorum. Sonra Evet, bu şekilde az önce gösterdiğim gibi bunlardan 3 tane daha yapıyorum şimdi. Birinci yaptık. Şimdi ikinci için ben moru ve açık maviyi seçtim arkadaşlar. Şimdi yine aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Üstüne koyup ölçüyü alıyorum. Sonra hemen bu şekilde yapıştırdım. Yine az önce gösterdiğim gibi morun üstüne mavi, mavinin üstüne mor olacak şekilde sonuna kadar katlıyorum. Şöyle kendimize göre doğru katladık. En son katladıktan sonra yine buraya yapıştırıcımı sürüyorum. Üstten alta doğru şu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da kenara bırakıyorum. Üçüncümüzü yapıyoruz. Ben bunun için yeşil ile şey rengini seçtim. Nerede o? Evet, işte buldum. Ben bunun için yeşil ile mor seçtim. Bakın şöyle ortasında sarı noktalı bir yeşil. Şimdi bunu da aynı şekilde buraya koyuyorum. Şuradan şöyle işaretledim. Ve oraya yapıştırıcıyı sürüyorum. Sonra yine şu şekilde bakın böyle yapıştırıyorum. Sonra yine bu şekilde. Gördünüz mü? Hemen ben kendime döndürdüm. Şimdi hızlıca katlıyorum hepsini sonuna kadar. Şimdi sonuna geldik. Yine buradan yapıştırıcı sürüyorum.
Şöyle yapıştırıcımı sürdüm. Yine katlıyorum. Evet, bunu da kenara bırakıyorum ve son bir tane daha yapalım bir tanecik daha. Ben sıradaki için koyu pembe ile turuncuyu seçtim. Şimdi yine şöyle bir ölçü alıyoruz. Şu şekilde bakın yaptık. Şuradan tutuyorum ve yapıştırıcı sürüyorum. Sonra sürdüğüm yapıştırıcıyla şu şekilde bakın ön kısmını yapıştırdım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Evet. Güzelce katlıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tek tek şöyle katlıyorum. İşte sona geldik. Yine yapıştırıcı sürüyorum ben sonda. Ve turuncuyu katlıyorum. Şimdi bir tane alıyorum. Bu birine yapıştırıcı sürüyorum eski yaptığımız. Morlu yeşilli, morlu yeşilli, turuncu pembeyi birleştirmek istedim. Şöyle şu ikisini birleştiriyoruz. Yapıştırıyoruz, yapıştırıyoruz. Çok güzel oldu değil mi? Şimdi pembeli sarılıyı alıyorum. Onu da yapıştırıcı sürüyorum. Şöyle yapıştırıyorum buraya. Morlu yeşilliğe. Bakın. Birazcık daha uzatmak istediğim için ben 4 tane yapmıştım zaten. Şöyle yapıştırıcımı sürdüm. Bunu da yapıştırıyorum. Bakın. Çok güzel bir 23 Nisan süsü olduğunu düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada süsümü ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.